Burada kalmıştık arkadaş. Kabus deseni açacağız. Kabus Gazi desen açacağız. Satamadım arkadaşlar ben bunu. P93. Bunu açalım. Hadi abi. Oy güzel. Bak buradan çıktı güzel. Güzel. Fenerbahçe çıktı. K98. Evet bakıyorum arkadaşlar, güzel. Hep A şeye çıkıyor. <clears throat> AKM 47 çıktı. Evet güzel. Çakal mısın kuş? Güzel. O K98 güzel. Oy güzel şey çıkıyor. Güzel şey çıktı. Güzel abi. Sıkıldım bu şarkıda. Güzel. Müzik sesi çok açık ya. Evet. Uy, güzel şey. Çok güzel şey çıktı.
Uy. Güzel şey çıktı abicim. Evet, sis bombası. Evet bakın, Pirmek kal deseni çıktı. Pirmek kal deseni. Güzel. Güzel güzel. Güzel abicim, baksana. Of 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 of. Arkadaşlar böyle video gelsin mi yorumlara açıklamada yazın. Bakacağım arkadaşlarım. Kaç kişi izliyor abicim? Kaç kişi istiyor abicim? Yorumlarda yazın. Kaç kişi izliyor? Kaç kişi istiyor? Kaç kişi istiyor? Ona bakacağım. Değil mi kuş? Böyle video gelsin mi? Yoruma yazın. O P90 geldi, güzel. Türkiye fan geldi, güzel. AKM 47 gelse 47 AKM 47 gelse arkadaşlar, buradan 47 gelse çok güzel olacak. AKM 47 gelse çok güzel olacak abicim. Güzel ya, K98 geliyor, çok güzel. Kelebek bıçağı çıktı, güzel. Hadi abicim, hadi abicim, hadi. Çok güzel. Bu çok güzel. Çok güzel arkadaş. Çok güzel. Ah. Güzel. Şakasına kuş. Güzel. Başka seviyeye geçeceğiz arkadaşlarım. Bunu açalım. Bitti. Abi bir şey diyeceğim. K98 Türkiye şeyin deseni gelse çok güzel olacak. Diyorum ki Türkiye'ye deseni gelse çok güzel olacak. K98 Türkiye çok güzel olacak abicim. Sunucu bir de açtım, bir dakika. Sunucu 3. Buradan açalım. Son koşuyor arkadaş ya.
Bitti arkadaş. Bunu açalım arkadaş. Oh. Oo, mavi. Çok güzel mavi desen geldi. Mavi, miden, bir dakika, mavi, miden, bice, Galati desen geldi. Güzel. Mavi, BDC, Galati desen. Güzel, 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 güzel değil mi kuş? Çakal mısın ha kuş? Evet. Çakal kuş seni. O AKM 47'ye de gelmiş. Çok güzel. AKM 47. Kaç dakika kalmış? Bir dakika. Bakayım. 7 adet var. Oy güzel. Oy güzel güzel güzel. Eski desenler de var ama bir şey olmaz. Hep aynı bir şey çıksın. İnşallah güzel bir şey çıksın. Güzel bir şey çıksın. Ya of ya. Oy güzel. Hop. Açıl. Pam pam pam. 4 adet buradan açalım. Of güzel. Hadi abi bir adet kaldı. Hadi ya.
Buradan.